Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın genel bir analizini yapacağız. Arkadaşlar, Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı borsada bir ayda %23 yatırımcılarına kazanç sağlamış bulunmaktadır. Borsanın olumsuz olduğu, yatırımcıların memnun olmadığı böyle bir ortamda %23'lük bir aylık kazanç tabii önemli bir kazanç. Borsada böyle bir kazanç sağlarken aynı zamanda Ziraat portföy yönetiminin oluşturduğu birinci ve ikinci serbest fonlar içerisinde yüklü miktarlarda bu hisseden bulunduğu için yine o yatırımcıların da bir ayda, önce birinciye bakalım, %18.7 getiri sağladığını birinci serbest fonun, ikinci serbest fonunda %17.4 getiri sağladığını görüyoruz katılımcılarına. Yani Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndaki %23'lük artış bu iki serbest fona %18 civarında da bir artış sağlamış bulunmaktadır. Bu durumu bir inceleme konusu yapacağız. Birinci serbest fonun 10 milyar 154 milyondan oluştuğunu, yatırım sayısının 5353 kişiden oluştuğunu görüyoruz. İkinci serbest fonun 7.4 milyardan oluştuğunu, yatırımcı sayısında 4073 kişi olduğu görülüyor. Birinci serbest fon aylık Ocak ayı aylık portföy raporu. Şurayı boyalı hale getiriyorum. Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesinden 6,5 milyarlık portföyün toplamının %74.7'si oranında bulunmaktadır. Ve 2.13 TL alış maliyetiyle portföye alınmış bulunmaktadır. İkinci serbest fona baktığımızda toplam 4,5 milyar civarında bu portföyde bulunduğunu, bu portföyün toplamının %67.61'ini oluşturduğunu ve 1.77 TL maliyetten alınmış olduğunu görüyorsunuz.
Arkadaşlar bu fiyatların ne zaman oluştuğunu ve hangi tarihte alındığına bakalım önce. 2021 yılı sonlarında 2, 2.20 hatta 1.60 TL ile 2.20 arasında 2.80'e gidiyor. Sonra 2 TL civarına düşüyor. Yani 2022 yılının başları ile 2021 yılının sonlarında, yani yaklaşık 3 sene evvel bu hisselerin bu portföylere alınmış olduğunu görüyoruz. Demek ki bu hisselerin şu an yani bu hissenin borsadaki fiyatının yükselmesiyle buradaki portföydeki alımlarının 3 sene önce alındığı hususunu dikkate aldığımızda doğrudan bir bağlantı olduğunu söylemek tabii doğru olmaz. Yani söylenemez. Peki bu hisse miktarlarına baktığımız zaman çarpanlarına bakalım önce. Fiyat kazanç oranının 18, piyasa defter değerinin 1.55 olduğunu görüyoruz. Fiyat kazanç oranı tabii yüksek bir fiyat kazanç oranı. Piyasa defter değeri yüksek gibi görülse de pek yüksek olduğunu söyleyemeyiz. Halka açıklık oranı %19, sermayesi 4.7 milyar, 9 aylık net kar 508 milyon, borsamızdaki piyasa fiyatından 76.6 milyar üzerinden fiyatlandığını görüyoruz. %19'unun halka açık olduğunu görüyoruz. Bunu analiz edelim. Borsadaki hisse sayısı %19 üzerinden hesapladığımızda yaklaşık 889 milyon adet hissenin borsada işlem gördüğünü, bunun da 14,5 milyar TL'ye tekabül ettiğini görüyorsunuz. Bu 14,5 milyarlık hissenin 11 milyar 149 milyonu iki tane fonun portföyünde bulunmaktadır. Fonların portföyünde bulunanlar hariç tutulduğunda borsada dolaşımda olan hisse adedinin 206 milyon, bunların parasal tutarında 3.3 milyar civarında olduğunu görüyoruz. Peki günlük işlem hacimleri ne durumda, ona bakalım.
Son 1-1,5 ayda 2 milyon adet civarında işlem gördüğünü, bunun da 15 TL civarından bir hesaplama yaparsak demek ki son 1-1,5 ayda 30 milyon TL günlük ortalama işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Demek ki bu hisseyi yükseltmek isteyenler 30 milyon TL'nin üzerinde bir para gücü varsa yükseltmeleri mümkün olabilir. Veya olumlu haber akışları vardır belki daha piyasaya ulaşmamış olan beklentiler de olabilir bu yükselmeyi sağlayan. Evet arkadaşlar, bir teknik analizine bakalım. Tamamlanmış dalga üzerinden bir kanal şablonu çizdiğimizde aynı zamanda burada bir regresyon bölgesi de bulunmaktadır. Onu da çizelim şöyle. Rengini sarıya boyayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da yine 1, 2 ve 3 nokta kuralı daha evvel videolarımızda dile getirdiğimiz dördüncü hedefi tahmin edebiliriz, öngörebiliriz diye ifade etmiştik hatırlarsanız. Burada da hissemizin gördüğünüz üzere regresyon direncini geçtikten sonra tekrar onaya geldiğini, aynı zamanda 21 günlük hareketli ortalamayı da test ettiğini, daha sonra bir üst direnç 1.618 kanal şablonu direncine ulaştığını, burayı test ettikten sonra geri çekildiğini, 21 günlük hareketli ortalamayı da test ettikten sonra tekrar yukarı yönlü hareket etmek suretiyle 1.618 desteği ve 2.618 direnci arasındaki ara bölgede bir yatay hareket döneminden sonra 2.618 direncini yukarı geçtiğini görüyoruz. 19 TL'deki 3.618 direncini tabi hedef yapması beklenir. Bu direnci kırması halinde de 4.236'daki 21 TL'yi hedef yapması beklenir. Bir de arkadaşlar dolar bazlı grafik üzerinde dirençlerine bakalım. Dolar bazlı grafik üzerinde seviye şablonu ve kanal şablonunu çizdiğimizde şu andaki fiyat hareketlerinin seviye şablonundaki 1.618 direncine dayandığını görüyoruz. Bunun çok yakın bir mesafesinde kanal şablonu 2.618 direnci olduğunu görüyorsunuz. Bunu siz hesaplayabilirsiniz tabii. Oldukça yakın bir mesafe olduğu için bunu hesaplamadım. Bu dirençleri kırması halinde iki direnci 21 TL'deki 3.618 kanal şablonu direnci 0.58 dolar, dolar 36 liradan yani 21 TL'ye tekabül etmektedir bu dirençte. Bu direnci geçmesi halinde bir üstte 2.618 seviye şablonu direnci ile kanal şablonu 4.236 dirençleri çakışmaktadır arkadaşlar. Burası da 23.5 TL'ye tekabül etmektedir. Bu direnci de kırması halinde 30 TL civarında seviye şablonu 3.618 direnci, burayı da kırması halinde 34.5 TL, 0.96 dolar. Tabii bu bölgeler, yani bu dirençleri giderken aynı zamanda doların da bir miktar artacağını düşünürsek demek ki en son seviye şablonundaki son dirence ulaşması doların da 40 TL civarında olacağını düşünürsek demek ki burada da 38-40 TL civarında bir fiyata ulaşabilir. Arkadaşlar bu hisseyi almayı düşünenlerin veya elinde bulunduranların bu dirençleri titizlikle takip etmek suretiyle bir dönüş formasyonu oluşturup oluşturmadığını yakından takip etmelerini öneriyoruz. Buralardan başlatacağı bir dönüş hareketi tabii önemli miktarlarda kayıplara yol açabilir. Evet arkadaşlar, anlatacağımız hususları tekrar bir check edelim. Portföylere baktık. Portföylerin durumuna baktık. Tabii arkadaşlar şu yönüyle bir değerlendirme yapmak tabii ne kadar doğru olur bilemiyorum. 2022 yılının başında 1.7 ve 2.3 TL'den portföye alındığı hususunu dikkate alırsak eğer, sanki burada bu birinci ve ikinci serbest fonlardaki artışların Bu hissenin tabi artışıyla bir bağlantısı var tabii ki. Bu hissenin son bir aydaki %23'lük artışı bu fonlarda da %18'lik bir artışa neden olmuştur. Ve oradaki katılımcılara da bir kazanç sağlamıştır. Ama bunun tabi organize bir şekilde yapmadığı hususunda herhangi bir yorum yapmam, değerlendirme yapmam tabi doğru olmaz. Yani portföy yönetiminin 2022 yılı başında 3 sene önce bu hisseyi portföye dahil ettiğini dikkate aldığımızda bu tip fikir ve yorumlar yapmayı doğru bulmadığımı ifade etmek isterim. Evet arkadaşlar, genel olarak durum bundan ibaret. Bu videoyu durdurmak suretiyle buradaki direnç bölgelerini detaylı inceleyebilirsiniz. Yine buradaki kırmızı yazıyla yapılan açıklamaları videoyu durdurarak detaylı inceleyebilirsiniz. Portföylerdeki diğer rakamları da, diğer varlıkları da yine videoyu durdurmak suretiyle detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Burada da aynı şekilde rakamları diğer, yani portföy bünyesinde bulunan diğer varlıkları da videoyu durdurmak suretiyle detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir yatırım tavsiyesi olmamak üzere, bir teknik eğitim çalışması olmak üzere anlatacaklarımız bundan ibarettir. Kanalımızın abone sayısının arkadaşlar beklediğimiz ölçüde artmadığını görüyorum. İzlenme sayılarımızın oldukça iyi gittiği görülüyor. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanızı, beğeni butonuna basarak ve yorumlar yaparak destek vermenizi bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve hepinize bol kazançlar diliyoruz.